Benim şimdi merak ettiğim bir konu var Aykut'cum. Eğer bir gün halk bana tapınmaya başlarsa, ölüyü dirilttiğim için ya da ne bileyim vebayı nehirlerin yönünü değiştirerek durdurduğum için ben kendimi Etna Yanardağı'na mı atmak zorundayım yoksa Vezüv'e de atsam olur mu?
Adam aslında kafayı yemiş birazcık. Kendini tanrı zannediyor. Yani hekimsin, tanrı olduğunu zannediyorsun. Yani şatafatlı kıyafetlerle ortalıklarda geziniyorsun, bronz ayakkabılarla. Değişik bir herif aslında Empedokles, evet. Orada felsefe kafayı yemeye başlıyor bence de.
Ve bunların hepsi yalnızca çok hastalıklı olarak görülen bir kadını iyileştirmesi sebebiyle oluyor.
Kadının tedavi edildikten sonra şölen düzenliyorlar kadına. Kadına değil daha doğrusu. Kadın sağlığına kavuştuğu için ona şenlikler, şölenler düzenleniyor. Ya şenlikler başlamışken işte böyle zaman geçiyor. Herkes içkisini içiyor, takılıyor. Derken işte gün bitiyor. Herkes kenara çekiliyor. <laughs> Ertesi akşam bir bakıyorlar biri yok. Kim yok? <laughs> Empedokles yok.
Aa!
Empedokles yok. İşte soruyorlar hemen kölelere. Ya diyorlar adam yok, nerede? İşte içlerinden bir tanesi diyor ki ya diyor ben <laughs> gecenin bir vakti bir ses duydum. Yüksek bir sesle Empedokles diye böyle <laughs> bağırmış. Sonrasında da bir gökten ışık ve meşale gibi bir şey görmüş. Sadece bunu hatırlıyor herif. Ondan sonra işte etraftaki insanlar da bakmışlar. Tabii onun hep giydiği bronz ayakkabısı krater tarafından dışarı püskürtülünce anlamışlar ki Etna'ya kendisini atmış Empedokles.
Empedokles acaba bu duyulan sesi, o Empedokles çığırışını kendi mi yaptı? Bu Geronimo gibi bir ritüel mi? <laughs>
<laughs> Geliyorum bekle beni diye. Yaşamı içmeye geliyorum.
Hera'nın günlerinde içeri pipet taktı.
Şölen hakikaten derin şöleni olmuş. <laughs>
Dilini de damağına çakmışlar mı?
Vakit kalmamış. <laughs> Ayakkabı kalmış geriye. Onu da krater.
Empedokles'in nasıl öldüğüne dair birkaç iddia daha var. Bunların diğerleri de kendisini yanardağ atmasıyla sonuçlanıyor ama şöyle ki bir şehri veba basıyor. Bayağı çalıyor kapıyı, giriyor şehre. Ondan sonra Empedokles de bunun bataklıklardan, çamurluklardan dolayı olduğunu düşünüp kendi cebinden parasını vererek nehirlerin yolunu değiştiriyor. İki nehri birleştiriyor ve suyu tatlandırıyor. Bunun üzerine şehirden veba geri çekiliyor ve şölenler düzenlenmeye başlıyor. Şölende tüm halk bir araya gelip Empedokles'e tapınmaya başlıyorlar. Bir tanrıymışçasına, bir tanrıçaymışçasına. Herkesin cinsel yönelimine kimse karışamaz.
<laughs> Bu çok zor.
Adam psikopat. <laughs> Ne yapayım yani?
İşte biz ne yapalım? Evet.
Hayır, şunu ben ciddi bir şekilde anlatamam. Halk bir araya gelmiş, tapınmaya <laughs> başlamışlar. Bu da merakından dolayı kendini yanardağa atmış. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Bunlar tapıyor, bir bildikleri var galiba. Ben tanrı mıyım diye açmış böyle.
Hani Ksenofanes boşuna laf sokmamış. <laughs> Harbiden bilgeyi bulamıyor lavuk. Bu tapınmanın gecesinde Empedokles'in kafasına tabii bir kuşku düşüyor. Acaba mı diye. Ve bunu test etmek için Etna Yanardağı'na <laughs> doğru yaklaşıyor. En sonunda da kendisini yanardağdan içeri bırakıyor. Tabii Tanrı olup olmadığını ne kadar öğrenmiştir ya da bunu öğrenmesi ne kadar sürmüştür tartışmaya açık.
Evet, bunun hakkında Pametros'un da bir yazısı var elimizde. Diyor ki sen de Empedokles bir gün canlı alevle bedenini arındırıp ölümsüz kraterin ateşini içtin. Kendini Etna'nın akıntısını isteyerek attığını söylemeyeceğim. Ama gizlemek istersen istemeden içine düştün. Hani <laughs>
Sen aptalsın ama söylemeye edebim el vermiyor Empedokles.
anca bu kadar kibar olabiliyorum. Hani kazaradır, olmuştur bir hata diye üstünü kapatmaya çalışıyorum. <laughs> Ölümü de çok evet. 3 farklı böyle ölüm türü var arkadaşlar.
Empedokles'in şaibeli ölümünü bir kenara bırakıp kendisinin felsefi olarak ne söylediğine de değinelim. Kendisine göre her şey dört temel elementten meydana geliyor. Ateş, toprak, hava ve su. Bunları da dört tanrıyla sembolleştiriyor. Parlayan Zeus ateştir, hayat veren Hera topraktır, Hades havadır, Nestis ise sudur. Burada Hades'in hava olması ise Hades'in Helenlilere göre aslında görünmez bir tanrı olması ve hayat veren bir maddeyle bağdaştırmasından da anlıyoruz ki, anlamalıyız ki Hades ölüm tanrısı değildir. Ölülerin tanrısıdır. Lütfen Teogeni'yi okuyun. Tekrar ediyorum anlamayanlar için, anlamamakta ısrarcı olanlar için. Hades ölüm tanrısı değildir. Ölüm tanrısı Thanatos'tur. Kardeşi Hipnos'tur. Hades ölülerin tanrısıdır. Hades görünmezdir. Yalvarıyorum. Önünüzde biat ediyorum. Ne olursunuz Teogeni'yi okuyun.
Hayır, şimdi yalvardık diye de kendinizi Etna'ya atmayın. Tanrı değilsiniz. Bu dört elementi aslında birleştiren şey sevgi ve nefret ilişkisi. Bu sevgi nefret şu şekilde oluyor. Aslında birleşme ve çözünmeyle bağlantılı. Nasıl? Sevgiyle birleşiliyor, nefretle de ayrışılıyor aslında. İlk olarak Arke'yi sevgi ve nefret olarak belirliyor. Yani philia ve neikos. Bu belirlemede de aslında karşımıza çıkan şey şu. Sevgiyle birleşiyorlar maddeler ve her şey. Nefretle de ayrışıyorlar. Yani oluşu sağlayan neden bu.
Evet. Aynı zamanda Philia ve Neikos'a göre de kozmosu üç döneme ayırıyor diyebiliriz.
Sevginin hüküm sürdüğü dönem, nefretin hüküm sürdüğü dönem ve sevgi ve nefretin birlikte hüküm sürdüğü dönem. Oluş sırasında, yani gördüğümüz her şey, olan her şey oluşurken hiç bozulma yoktu, hiç nefret yoktu. Her şey sevginin hükümdarlığı altındaydı. Şu an ise hem oluşanlar var hem bozulanlar var. Yani içinde bulunduğumuz dönem sevgi ve nefretin birlikte hüküm sürdüğü dönem. Bundan sonra ise oluşun olmadığı, yalnızca bozuluşun olduğu, yalnızca nefretin tek başına hüküm sürdüğü dönem gelecek. Ve buna da semavi dinlerin kullandığı terimlere dayanarak kıyamet diyebiliriz.
Evet, kendi sözüyle de aslında şöyle ekliyor. Kimi zaman her şey sevgiyle birleşirken, kimi zaman da anlaşmazlığın doğurduğu nefretle her biri başka yöne gider. Bu şekilde de kendi sözüyle de anlatmış olabiliriz aslında. Zaten kendisi bu ayrılma birleşmeyle <laughs> alakalı kendisinin de ne olduğunu biraz anlatıyor. Bundan önce oğlan doğdum, kız doğdum, çalı oldum, kuş oldum, denizden çıkan kızgın balık oldum diyor. Yani hiç yok aslında. Hep bir birleşiyorsun, bir şey oluyorsun, hep bir ayrılıyorsun, yine bir şey oluyorsun. Tekrar bir şey olmak için o en mükemmel parçalar tekrar bir araya gelerek bir şey oluşturuyor.
Buradan anlıyoruz ki kendisi Pitagoras'tan da oldukça etkilenmiş ve ruh göçünden bahsediyor. Ruh her zaman bir dönüşüm halinde. Hatta kendisi vejeteryandır bu yüzden. Çünkü bugün yediğimiz hayvanların dün arkadaşımız olmadığını söyleyemeyeceğimizi söylemiştir.
Ruh hep bir sonsuz döngü halindeyken beden de aslında onu bu göçten alıkoyan etten bir gömlek.
Evet, belki de kendisini yanardağa atması da bu yüzdendi. Artık ruhunun özgürlüğüne olan arzusu o kadar artmıştı ki biliyorsun kendisini de biz ölümlü insanlar arasındaki ölümsüz bir tanrı olarak görür. O ölümsüz tanrı haline bürünmek istedi. Etten gömleğinden kurtularak ruh göçüne katılmak istedi. Bunu aslında Platon'da da benzer şekilde görebiliyoruz. Biliyorsun ona göre de kişinin tam bir bilge, tam bir filozof olabilmesi için, özgür olabilmesi için beden bir engeldir. Beden ruhun hapishanesidir. Ancak bedenden kurtularak insan kendini gerçekleştirebilir. Ki Sokrates'in baldıranı içmeyi bu kadar kolay kabul etmesinin arkasında da ben bu görüş olduğunu düşünüyorum.
Evet, kendisi biz ölümlüler arasında gezen bir ölümsüz olduğunu söylese de senin dediğin gibi Ksenofanes'e göre aslında bu böyle değil. Yani çünkü bir gün Empedokles ona bilge insanın bulmanın olanaksız olduğunu söylediğinde Ksenofanes doğal dedi. Çünkü bilgeyi tanımak için bilge olmak gerek diye de ekledi.
Evet, tarihin ilk kapağına şahitlik etmiş olduk böylelikle bu videoda da.
<laughs> O zaman Empedokles'i çok kısa şekilde her zaman yaptığımız gibi toparlayıp bu videoyu da sonlandıralım. Empedokles'e göre her şey dört elementten meydana gelir ve bunların meydana gelmesinde etkin olan ilke sevgi ve nefret ilkesidir. Her şey sevgiyle birleşir ve nefret ile ayrılır.
Evet, bunun dışında da kendisi Pitagoras'tan etkilenerek ruh göçü görüşünü ortaya koyuyor. Buna göre şunu çıkartabiliriz aslında. Ruh bir şekilde hep var olmaya devam edecektir. Yani gerek kız, gerek oğlan, gerekse kızgın bir balık olarak. Ve bu döngü sürecinde beden ruhu hapseden etten bir gömlekten fazlası değil. İşte buna dayanarak Empedokles'in intiharını açıklayarak videoyu bitirmiş olalım.